Petkim hissesi için beş güncel detay. Ülkemiz petrokimya sektörünün tartışmasız bir şekilde öncü firmalarından bir tanesi olan Petkim hissesi ile ilgili en güncel temel analiz verilerini sizlerle paylaşacağım. Hacim anlamında son dönemlerin en iyi hissesi olan Petkim hisse senedinde bu veriler ışığında kendinize bir yol haritası çizebilirsiniz. Pandemiye rağmen üretimini artırmaya başaran ender firmalar arasında yer alan Petkim, karlılığını da artırarak önemli bir başarıya imza atmıştır. Ege bölgesinin en fazla ihracat gerçekleştiren şirket olma özelliğini de gösteren firma, borsadaki düşük hisse fiyatı ile dikkat çekmektedir. Her zaman Tüpraş gibi uçup kaçması beklenen hissenin bir türlü istenilen performansı yakalayamaması hayal kırıklığı yaratmıştır. Petkim hissesi ile ilgili detayları aktarmadan önce içeriğimi beğenerek bana destek olabileceğinizi hatırlatmak istiyorum. bir. Hissenin son bir senelik getirisi yüzde yüz otuz iki. Tam bir sene önce üç lira kırk altı kuruş seviyelerinde gezinen Petkim hissesi uzun vadeli düşünen yatırımcısına son bir senede yüzde yüz otuz ikilik bir getiri sağlamıştır. Hissenin son on yıllık getirisi ise yüzde yedi yüz yetmiş üçtür. Yani bundan on sene önce Petkim hissesi için on bin T L yatırıp bugüne kadar korumayı başarsaydınız paranız temettü ve bedelsiz sermaye artırımlar dahil edilerek seksen yedi bin üç yüz yirmi beş T L olurdu. iki. Şirket son çeyrekte yüzde yüz kırk bir net kar açıkladı. Halka açıklık oranı yüzde otuz yedi olan Petkim'in son çeyrekte açıklamış olduğu bilanço muazzamdır. yüzde yüz kırk bir artışa tekabül eden altı yüz altmış iki milyon T L'lik net kar özellikle bu dönemde takdir edilecek bir kar rakamıdır. Satış gelirlerinde de yüzde kırk altılık bir büyüme sergileyen şirketin döviz açık pozisyonu ise bir nokta kırk dokuz milyar T L'dir. üç. Şirketin borcunda ise yüzde üçlük bir artış söz konusu. Petkim geçen yıla nazaran borcunu yüzde üç artırmıştır. dört nokta altı milyar T L'ye çıkan borç yükünün oldukça fazla olduğunu düşünüyorum. Piyasa defter değeri iki nokta dört olan şirketin F K oranı ise on dört nokta doksan dörde çıkmış durumda. Şirketin öz sermaye karlılığının yüzde on beş, yıllık net kar marjının da yüzde sekiz nokta doksan altı olduğunu söyleyelim. dört. Şirket son üç sene ard arda bedelsiz sermaye artırımına gitti. Petkim hissesi ile ilgili söylenebilecek en güzel şeylerin başında şirketin ard arda üç senedir bedelsiz sermaye artırım kararı almasıdır. Şirketin bin dokuz yüz doksan yedi yılından bu yana oldukça tatmin edici temettü ve bedelsiz sermaye artırım oranları açıkladığını belirtmek istiyorum.
beş. Hissenin yabancı yatırımcı oranı borsa ortalamasının üzerinde. Petkim hissesi her dönem yabancıların ilgisini çeken bir hisse olmuştur. Hisse senedinin güncel yabancı yatırımcı oranı yüzde yirmi altıdır. Bu oran borsa ortalamasının çok üzerindedir. İhracat oranı yüzde otuz altı olan şirketin önümüzdeki dönemlerde iyi bir fiyatlamaya sahip olması uzman borsacılar tarafından beklenmektedir. Böylelikle Petkim hissesi ile ilgili sizlere beş güncel detay aktardım. Sizlerin de Petkim hisse senedi ile ilgili yorum ve görüşlerinizi bekliyorum. İçeriğimi beğenmeyi unutmayınız. Söylediklerim kesinlikle bir yatırım tavsiyesi niteliği taşımamaktadır.